Kaçanı gördünüz mü komiserim siz?
Konya İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı trafik polisleri gece saatlerinde Veysel Karani Caddesi üzerinde uygulama gerçekleştirdi. İddialara göre bu sırada bir aracı durdurmak isteyen ekiplerin dur ihtarına uymayan sürücü kaçmaya başladı.
Zafer abi.
Trafik polisleri ve Selçuklu Devriye ekipleri aracı yaklaşık 15 dakika boyunca kovaladı. Kaçış Bosna Hersek Mahallesi Hasköy Sokak üzerinde sona erdi. Ekipler aracın önünü kestiği esnada yol güzergahında park halinde bulunan bir araca çarptı.
Suratını kapattı da benim.
Çarpmanın etkisiyle hasar alan araçta bulunan bir polis tedbiren hastaneye kaldırıldı. Polis ekiplerinin kaza yaptığı esnada kaçan aracın sürücüsü ise polisin bu durumunu fırsat bilerek koşarak olay yerinden uzaklaştı. Sürücü kısa sürede Selçuklu Devriye ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandı.